Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Artık bu videoyla yeni sezonu açıyoruz. Yani yeni futbol sezonunu futbol tahminlerle açıyoruz. Bugün oynanacak olan 11 Temmuz 2023 tarihli Şampiyonlar Ligi ilk ön eleme mücadelelerin birinci ayaklarıyla başlayan macera, Şampiyonlar Ligi yeni macerası ve bizim dreamssport TV olarak futbol tahminlerindeki yeni sezonumuzu açıyoruz. Bugünkü maçlardan enteresan maçlar var. Tabii ki bu rakiplerden bazıları olası Galatasaray'ın da rakibi olma durumları var. Galatasaray ikinci ön elemeden katılacak. Tabii ki sırasıyla üçüncü ön eleme ve playoff oynanacak. Her zaman olduğu gibi Şampiyonlar Ligi'nde ve en çok para olan turnuva zaten Şampiyonlar Ligi. En büyük hedefleri olan bu takımlar, bugün oynayacak takımlar zaten gruplara girme mücadelesi verecek. Gruba girildiği zaman herkesin istediği o paralara bir şekilde ulaşma ve oyuncuları öne çıkartıp satış imkanları ve tabii ki takımları ve ülkelerini yükselme imkanları bulacaklar. O yüzden çok önemli maçlar olacak bugün. Tabii ki özellikle bu takımlar için Galatasaray'ın daha maçı başlamadı ama biraz transfer bilgileri de vermeye çalışacağız videonun sonuna doğru. Ama önce tahminlerle başlayalım. 6 tane maç vereceğim size ve 2 tane kupon. Genellikle yaptığımız gibi 2 kupon önerisi ve 6 maçla başlıyoruz. Yeni futbol sezonumuz hayırlı olsun. Herkese başarılar diliyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Videoları izlerseniz beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sorularınız varsa elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. Bütün sorularınızı, ne hakkında sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Yeni sezonu futbolla birlikte açıyoruz ve öylece devam edeceğiz. Dediğim gibi geçen yıl yine futbol tahminleri iyi geldi. Bu yıl elimden geldiği kadar futbol tahminleri daha fazla size sunmaya çalışacağım. Daha fazla videolar çekmeye çalışacağım ve hızlı bir şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Ve herkese yeni futbol sezonu hayırlı olsun.
İlk maçımız Hamrun takımı Malta temsilcisi Maccabi Haifa karşısında. İsrail temsilcisi. İsrail temsilcisi iyi yatırımlar yapan bir takım. Şampiyon olup büyük hedeflerine bu yıl ulaşmaya çalışacaklar. Tabii ki büyük hedefleri öncelikle grup aşamasına kalmak. Bu ilk turda Hamrun'a karşı oynayacaklar. Küçük devlet Malta'dan olan Hamrun'a karşı ilk maç bu. Büyük bir ihtimalle 1-0'da olsa maçı cebe alıp kazanıp ikinci maçta rahat bir şekilde turu geçmeye çalışırlar. Maccabi Haifa kazanır. 1.35 orandan kullanabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçımız Olimpia Ljubljana Valmiera Latvia takımı, Olimpia Ljubljana Slovenya takımı. Tabii ki Olimpia Ljubljana burada favori ve kendi evinde oynayacak olan bu mücadelede mecbur kazanması gerekiyor. Çünkü Valmiera kendi evinde her şeyi yapabilir. Beraberlik onların açısından kötü bir sonuç olacak ve sağlam olarak burada Olimpia Ljubljana kazanır evinde 1-0, 2-0 farklı da kazanabilir ama en az kazanmak zorunda olduğunu biliyorlar ve kazanacaklardır zor da olsa. Valmiera takımı kapanan takım ve zor gol atacaklar ama bir şekilde kazanırlar. 1.35 orandan Olimpia Ljubljana kazanır diyorum. Geliyoruz üçüncü maça. Üçüncü maçımız Klaksvik Faroe Adaları temsilcisi Ferencvaros'a karşı Macar temsilcisi. Ferencvaros'un çok güçlü bir takımı var. Defansta özellikle ve ofansta iyi zenci oyunculara sahipler ve güçlü Nijeryalı ve Ganalı oyunculara sahipler. Özellikle tabii ki Macar futbolunu biliyoruz. Macaristan'dan çıkan son olarak Liverpool'a giden Szoboszlai gibi oyuncular da var. Çoğunlukla Ferencvaros'tan çıkıyorlar ve tabii ki burada en büyük favori Ferencvaros. Onlar da ilk maçtan burada turu almak isteyeceklerdir. Kazanmak isteyeceklerdir. Sağlam olarak Ferencvaros'a güvenebilirsiniz. 1.45 orandan Ferencvaros kazanır. Geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maçımız Ballkani Kosova temsilcisi ve Ludogorets Bulgaristan temsilcisi. Ballkani geçen yıldan hatırlayan olursa Sivasspor'u yendi. Konferans Ligi'ne katılmayı başardı ve Sivasspor'u yendi, artı Cluj'la berabere kaldı ve 4 puan grup aşamasında topladı Ballkani. Bu kadar düşük seviyede bir takım olmasına rağmen kendilerini Avrupa'da biraz biraz iddialı olduklarını kanıtladılar. Şimdi bu yıl şampiyon oldular ve Şampiyonlar Ligi önelemesinde başlıyorlar. Tabii ki onların yine bu yıl hedefi Şampiyonlar Ligi'nde gidebilirlerse bir yere kadar gidecekler ama yine bir şekilde Konferans Ligi ya da Avrupa Ligi'ne grup aşamasına kalmak olacaktır. Ludogorets ise tarihinde bu yıl üçüncü kez Şampiyonlar Ligi grup aşamasına kalmak isteyecektir. Ludogorets artık sağlam bir Avrupa futbol ekibi olmuş durumda. 11 yıldır sırtı sırası şampiyon oluyor Bulgaristan'da. Takımları güçlü seviyede, yani ilerleme aşamasında favori olarak gözüküyorlar. Sağlam oynamak isteyenler burada X2 çifte şans Ludogorets için oynayabilir. Büyük bir ihtimalle Ludogorets kazanma durumu olur. Ama tabii ki Balkani'yi de hafife almamak lazım. Beraberlik olasılığı da olduğu için sağlam oynamak isteyenler X2 çifte şansa gidebilir. İsteyen daha yüksek orandan Ludogorets'in galibiyetine de gidebilir. Geliyoruz 5. maça. 5. maç Partizani Alban temsilcisi, Arnavutluk temsilcisi, Bate Borisov Belarus temsilcisi. Tam bir beraberlik maçı arkadaşlar. 3 orandan rahatlıkla yararlanabilirsiniz. Tam bir 0-0'lık, maksimum 1-1'lik bir beraberlik maçı gibi gözüküyor bu. Ve 6. maçımıza geliyoruz. 6. maçımız Shamrock Rovers İrlanda temsilcisi, Breidablik İzlanda temsilcisi. Shamrock Rovers kazanabilir, kendi evinde oynadığı için kazanmaya çalışacaktır. Ama Breidablik İslandiya temsilcisi, İzlanda'nın son dönemde milli takımlar seviyesinde yaptığı aşamayı düşünürsek tabii ki Breidablik'in iyi sonuçlar aldığı ve iyi oyuncular yarattığı ve Avrupa'ya transfer ettiği durumlardan yaratılan bir olaydır. O yüzden burada da beraberlik alabilirsiniz. Shamrock Rovers zor kazanacak bu maçı. 3.50 orandan tam bir beraberlik maçı gibi gözüküyor bu da. Böyle yaptığımız 6 tane maç tahmininden sonra öne çıkartacağım bir sağlam kupon vereceğim size. Sağlam oynayan arkadaşlar için, yüksek seviyede daha fazla paralar yatıran arkadaşlar için. Tabii ki çok yüksek oynamanızı tavsiye etmiyorum. Bu da birinci ayak Şampiyonlar Ligi, önemli maçlar ama yine de Şampiyonlar Ligi olduğunu unutmayın. Herkes büyük bir savaş verecektir. Sağlam olarak önereceğim kupon Olimpia Ljubljana Valmiera maçı. Olimpia Ljubljana kazanır 1.35 oran. Klaksvik Ferencvaros maçı, Ferencvaros Macar temsilcisi kazanır 1.45 oran ve Balkani Ludogorets maçı X2 çifte şans 1.20 oran. Bu üç maçı kombinlediğinizde arkadaşlar 2 civarında, 2.50 civarında oran oluşturmuş olursunuz ve iyi bir şekilde paranızı ikiye katlama şansı bulursunuz. Günün en sağlam maçları benim öngörüme kadar göre bunlar. Ama dediğim gibi yine de çok fazla paralara gitmeyin, çok fazla yatırımlara gitmeyin.
Ve ikinci önereceğimiz kupon yüksek orandan olacak. İki beraberlik maçı. Dediğim gibi, bildiğiniz gibi beraberlikte fazla oranla yakalama yüzdemiz var. Bizi eski abonelerimiz izledikleri videolardan biliyordur. Beraberlik maçları her zaman veriyoruz ve kazanma yüzdemiz çok yüksek. Partizani Albanya Arnavutluk maçı Bate Borisov karşısında beraberlik 3 oran ve Shamrock Rovers Breidablik karşısında beraberlik 3.50 oran. Bu iki maçı da kullanırsanız beraberlik olarak küçük rakamlarda bile olsa 10 ve üzerinde orandan güzel bir şekilde kazanma şansı elde edersiniz. Böyle yaptığımız maç tahminlerinden sonra kısa değineceğim konu transfer gündemi olacak. Kısaca ona değineceğiz. Transfer gelişmelerinde öncelikle tabii ki Şampiyonlar Ligi temsilcimiz olacak Galatasaray'da pek kıpıldama yok. Giden de yok, gelen de yok. Daha takımlar hangi oyuncularını gönderecekler, kim kalacak, kim gelecek belirlemeye çalışıyorlar. Orada en büyük durum Icardi'nin cevabı. Icardi devam edecek mi yoksa Katar falan filan Suudi Arabistan seçeneği önünde var. Onu mu tercih edecek? Galatasaray'ın beklediği olay bu. Ona göre de transfer durumlarına geçecekler. Transfer atağına geçecekler. Beşiktaş'ta suskun. Trabzonspor'da birkaç transfer oldu. Birkaç transfer daha gelmeye başladı. Ama en aktif gözüken yine Fenerbahçe oluyor. Fenerbahçe'nin 3. transferi gelmiş durumda. Alexander Djiku, Strasbourg'da oynayan 28 yaşındaki stoper geldi. Sağ stoper oynayabiliyor. Sağ bekte oynadığı maçlar var. Sol stoperde oynayabiliyor bazı maçlarda. Yani alternatif stoper olarak alındı. Bazı maçlarda yedekte tutulabilecek sağlam, güçlü bir stoper alındı. Güzel bir aşama oldu. İlk olarak Beşiktaş düşündü ama Beşiktaş alamadı. Fenerbahçe imzaladı. Ve tabii ki orada diğer gelişme, en büyük gelişme, onu da belirtelim, onu söylemedik. Tabii ki Arda Güler'in Real Madrid'e transferi ve son bilgilere göre Attila Szalai da Union Berlin'e transfer olacak. Gidişler de var Fenerbahçe'de, gelişler de var. Dzeko geldi, Ryan Kent geldi. Şimdi İbrahim Djiku geldi, Alexander Djiku. Attila Szalai da gidecek ve yeni gelecek olan büyük bir aşamada bitirilmiş olan Oyuncular yaklaşıyor. Yani en hareketli takım yine Fenerbahçe. Ama tabii ki transfer sezonda ne olacağını belirlemiyor. Transfer gündemi videolarımızda gelmeye devam edecek. Gündem oldukça, transferler geldikçe biz de transfer gündemi olarak video yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Futbol tahminleri olarak sezon açılışımızı yaptık. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar diliyorum. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Sorularınız varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Bir tık da olsa, bir gülümseme de olsa yorumlarınıza eklerseniz seviniriz arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.